Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle yıldız şeklinde bir kolye ucu yapacağız. Gerçekten hem şık hem de çok basit, herkesin yapabileceği bir model. Malzemelerimiz: bir tane zincirimiz, üç tane halkamız, bir tane büyük boy, iki tane küçük boy, bir papağana ihtiyacımız var. on bir numara kum boncuk, dört numara kristal boncuk, altı numara kristal boncuk ve şöyle şu şekilde aparatlarımız var. Bu şekilde. Boncuk iğnemiz ve sıfır yirmi misina ipi ihtiyacımız var. Şimdi besmele çekerek başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar bunların, bu aparatın uçlarında bir, iki, üç, üç tane delik var. Bunları ben Eminönü'nden almıştım. Şu şekilde bir tane bundan, bir tane kristalimizden. Bu şekilde on tane kristal, on tane bu aparatımızı takıyoruz. Hem yapılışı çok basit hem de şık duran bir kolye ucu.
Anne. Anne. Bu dışarı çıkıyor.
Tamam anneciğim. Evet, arada küçük oğlumun sesini duyuyorsunuz. Maalesef video çekerken de rahat durmuyor. Kusura bakmayın bu sesler için.
Evet, bu şekilde on tane kristalimizi aparatımızı taktık. Bunu sıkı bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Bak. Bakın ilk başı böyle oldu. Bu şekilde.
Anne.
Bunu ben tekrar bir sıra daha bu şekilde bütün boncukların arasından geçeceğim. Daha sağlam olması açısından.
Anne.
Efendim anneciğim.
YouTube'u niye açmayayım?
Evet anneciğim, açmıyorsun.
Niye?
Ama ben video çekiyorum bebeğim. Tamam mı? Aferin sana.
Zaten kapalı.
Efendim?
Zaten kapalı.
Tamam aşkım.
Anne, bunu açsana sonra yapar.
Evet arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptık. Muhammed.
Anne.
Şimdi şuraya geçiyoruz arkadaşlar. Buradan bir tane büyük boncuğumuzu alıyoruz. Şimdi buraya arkadaşlar bir tane büyük altı milimlik bir boncuk taktım şu ortaya. Şimdi tekrardan siyah boncuğumuzu şu araya takacağım. Bakın şu şekilde. Tekrardan şu boncuğumuzu şuraya takıyoruz.
Şimdi Şimdi
Bekle bir bitsin anneciğim. Vereceğim sana, tamam mı? Aferin sana.
Ben sonra yapar.
Tamam aşkım, yapacağım. Bakın arkadaşlar şu şekilde devam ediyoruz. Evet, oğlum bir bitirmeme izin verse.
Bakın şu şekilde. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi çok basit yapılışı. Herkesin yapabileceği bir model. Evet arkadaşlar, bitti. Bittikten sonra bu son kısımda şuraya kadar geçiyoruz iğnemizi. Dilerseniz bakın sadece bu şekilde bile bırak, bırakabilirsiniz. Ay pardon. Şu şekilde bile kolye ucu yapıp takabilirsiniz.
Anne.
Hangi şekilde hoşunuza gidiyorsa.
Anne.
Şimdi boncuklarımızı, kum boncuklarımızı takacağız.
Anne.
Efendim anneciğim. Dört tane kum boncuğumuzu alıyoruz. Şu son tepedeki deliğe batıyoruz. Bu şekilde. Tekrardan dört tane alıyoruz. Şu siyah kristalimizden çıkıyoruz. Bak. Dört tane kum boncuğumuzu alıyoruz.
Evet ya, yine buradayız, yine buradayız, inanamıyorum.
Ya.
Kaç gün oldu ya hapishaneye gireli?
Bilmiyorum, şuraya baksana kaç hafta olmuş, kaç gün değil ya.
Bir tane daha şarkı.
Fark etmiyor artık.
Evet arkadaş, bunu bitirene kadar bu şekilde devam ediyoruz.
Karnım çok acıktı. Sabah geliyor mu acaba?
Bu sıralara.
Bir ses duydun mu asansörden?
Evet arkadaşlar, sona geldik. Bitti kolyemiz. Şimdi bu dört tane boncuğun arasından tekrardan bakın çıkıyoruz. Boncuğumuzun arasından. Burada şu halkayı takabilmek için şöyle bir uç yapıyoruz. Bunun içinde beş tane veya altı tane. Ben altı tane alayım.
Tam gözümüzün önünde oğlum o.
altı tane kum boncuğumuzu alıyoruz.
Oha oğlum ya. Nerede? O yok, kayboldu.
Bak, tekrardan geri dönüyoruz aynı yerden.
Adam araba sürerken karşısına siren kafa çıkıyor ve yol değiştiriyor adam. Yazık.
Tekrardan aynı boncukların içinden geri çıkıyorum ben. Şu ucu birkaç defa bu şekilde tekrarlayın.
Oha.
Sağlam olması açısından.
Oğlum siren kafa gerçekten çok tehlikeli oğlum, baksanıza.
Bak.
Yani gören korkuyor oğlum yani gören. Çok ilginç gerçekten ya. Lan siren kafa vallahi bırak peşimizi ya. Arkadaşlar hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Siren Kafa versus. Long
Şu şekilde.
Long Horse ve Siren Head arkadaşlar. Aman tanrım diyor, harbiden aman tanrım. Bakın Long Horse. Uzun at bu arkadaşlar. Siren Head'i, oha. Bakın Siren Head'i bile yukarı attı bakın.
Son bir defa
Long Horse bu kadar güçlü arkadaşlar. Görüyorsunuz Long Horse'un gücünü görüyorsunuz.
yapalım bunu. Sonra bitirelim halkamızı.
Aman tanrım. Gece çekilmiş bir ekran kaydı. Siren sesleri geliyor.
Şuradan arkadaşlar bir düğüm atalım.
Şu an hiçbir şey yok arkadaşlar ama tak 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 diye sesler geliyor arkadaşlar. İyi dinleyin.
Ses kesildi lan. Ekran bulanıklık. Ne oluyor lan?
Sağlam olması için ben farklı boncukların arasından da
Vallahi siren kafa arkadaşlar. Yeminle siren kafa.
geçiyorum.
Oğlum yolun ortasında yürüyor bildiğiniz ya. İmkansız.
Evet, burada artık
Noel Babası nerede acaba?
kapatıyorum.
Nereden çıkacak? Ya yukarıda.
Şu şekilde. Pensem yoktu. Normalde bunu penseyle yapıyorum. Ee, bulamadığım için mecbur. Karga burunla yapıyorum arkadaşlar. Siz penseyle yapın. Evet, becerebilirsem bununla.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Işıl. Bugün sizlere ikinci filmi göstereceğim olan
Bir tane küçük afacanım var benim. Ve
Birebir olarak hareket ettiğini görmeseler de devamlı olarak bebeğin
aramama rağmen maalesef bulamadım.
veya farklı bir yerde bulunmaya başlar.
O yüzden mecbur bununla idare edeceğim.
Sürekli olarak Sabah yatak odasına bıraktıkları bebeği akşam eve geldiklerinde salonda veya yatar pozisyonda bıraktıkları bebeği akşam eve geldiklerinde oturuş şeklinde bulurlar.
Bulana kadar.
O dönemlerde Angie ise Lou isimli bir
Evet arkadaşlar, kolye ucumuz bitti. Bakın şöyle. İstediğiniz, dilediğiniz renkte yapabilirsiniz. Hangi renk hoşunuza gidiyorsa. Hem gördüğünüz gibi yapımı da çok basit olan bir kolye ucu. İstediğiniz kıyafetin üstünde giyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Başka bir video, videoda görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın. Teşekkür ediyorum.
How about we turn this?